وقت اللي هربنا من الشيخ مقصود هربنا.
Biz Şeyh Maksut'tan buraya geldik. Nusra Cephesi ve Halit Hayyeni adlı grup yoğun olarak insanlara saldırdılar. Bizim çocuklarımızı gözümüzün önünde öldürdüler, tutukluyorlardı. Erkekleri öldürüp kızları tekbir getirip alıyorlardı. Kadınlara laf atıyorlardı. Yoğun saldırıdan dolayı evlerimiz yıkılmış durumdaydı. Hırsızlar gün ortasında gözümüz önünde tekbir getirip mallarımızı alıyorlardı. Aynı şekilde kızlara ve kadınlara da öyle yapıyorlardı. Hepsi bizim oldu diye söylüyorlardı.
القذايف نزلت علينا هدت بيوتنا. السرقة
Tamamen işgal mantığıyla yapıyorlardı bunu. Kapılar yüzümüze kapanıyordu. Ağır silahlarla birlikte gelip evlerin eşyalarını buraya taşıdılar ve karşı çıkanın kafasını bıçakla kesiyorlardı. Zaten başka yöntem yoktu. Elimizde avucumuzda ne varsa aldılar. Bundan dolayı biz Afrin'e iltica ettik. Zulümden, katliamdan kendimizi kurtardık. İdlib'de çocuklara ve kadınlara taciz edip kafalarını kesiyorlardı. Yolları kestikleri kadın ve çocuk kafalarıyla kapatıyor, sonra evlerine gelip kimlikleri kontrol edip bazı kızlarla evlenip evleri, tarlaları kendi üzerlerine yazıyorlardı.
غير بالسكين ما في عندهم. وين من رحنا الضرب، وين من رحنا بين ما خلصنا.
Dışarıdan İslami görünüyorlar ama değillerdi. Onlar da aynı İsrailliler gibi yapıyorlardı. İsrail'in Filistin halkına yaptığını onlar da bize yapıyorlardı şimdi. Vuruyorlar, öldürüyorlar, yine de çıkmıyorlar. İslam'da kafa kesme caiz midir? Tabii ki ve kestikleri kafalar taş yerine yola diziyorlardı. İslamiyet'e ait hiçbir şey yapmıyorlardı. Tekbir getirip kelle kesiyorlardı.
يذبحوا البنات، يعترضوا البنات ويذبحوهم. يعترضوا كان
Bulunduğumuz bölgenin önde gelen bir ismini konuşalım diye çağırdılar. O kişinin kafasını kesip köyün giriş kapısına astılar ibret olsun diye.
سكروا الطريق بروس العالم كلياتها، هيك عملوا الطريق، قطع طريق بالروس العالم.
Rojava'nın bugün 3 bölgesinde kuşatma devam ediyor ancak cepheler arasında mevziler sık.